Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video, hepiniz hoş geldiniz. Yanımda Ali var yani. Ali hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün Ali konuşuyor yani. Utan, utanmasına giderdim. Artık konuşuyor. Arkadaşlar kan kanımızı değiştirdik. Bakın kalkanım benim kırmızı kalkanım var. Ee, Ali de pembe. Arkadaşlar savaşacağız arkadaşlar. Bugün savaşacağız. Ve savaşma yetek yeteneklerimizi e, yetenek alacağız bize. Yani çok güzel oynamıyoruz bu savaş. Savaş. O yüzden yani. Neyse.
Bir dakika, dükkanımdan bir şey getireceğim kendime.
Yok yok olmaz olmaz. Ölümsüzlük totemi olmaz.
Olur.
Gel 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 gel.
Ölümsüzlük totem getirmiyorum ki.
Ne getiriyorsun?
Alt, alttan elma.
Yok yemeyeceğim zaten. Gel gel koy. Koyun yemeyeceğim zaten.
Ne? Öleceğim mi yersen?
Yemiyorum ben de zaten. Yem yemeyeceğim.
Bir dakika. Geleceğim bir dakika.
Gel bak kafana vururum ha. Gel kaldır şunu. Dur dur gece oldu. Dur dur dur. Dur. Dur dur. Ha bir yerim kırıldı, bir dakika dur.
Kafan.
Dur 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 lan dur bir dur dur.
Lan acele etme be.
İyi dur.
Öleceğim ya.
Belediye başkanıyım, istediğim şeyi yapabilirim.
Ben, benim de.
Lan kalkanım bir dakika dur dur. Kalkanımın canı bitti ama neyse dur dur.
Benim de. Şunu çıkarayım.
Yok yok dur.
Ben de kendime kıyafetler seçeceğim.
Tamam.
Ama ne olmaz bu. Kendime kıyafet alalım.
Tamam dur dur. Ben kalkanımı değiştireyim ya, Allah Allah.
Bir dakika ben de bir şey yapacağım. Bir dakika. Bu uzun.
Arkadaşlar tamam buradaydı.
Bu burada ya.
Pembe yapayım bu sefer. Ee, çünkü bu kırılıyor.
Daha doğru bitmedi istediğim şeyler.
Kalkanı da al şuraya. Bir dakika. Ee, lan evde saç saçlarını yapıyorlar o yüzden. Uf, oğlum baksana nasıl. Evde saç yapıyorlar arkadaşlar, o yüzden böyle bir ses geliyor. Neyse. Şimdi bitecek arkadaşlar.
Bir dakika. Nerede bu ya?
Hadi yap hadi.
Bilmiyorum şu an. Bir dakika. Bulursa söylerim.
Anne. Anne. Bu ne lan, bu ne?
Yap.
Ne?
Tamam.
Bundan mı yapacağım? İstersen yap.
Ne yapayım?
Ben artık bitirdim istediğim şeyleri.
Ee, bir dakika yapacağım şu anda. Dur.
Bütün şeylerimi giderim. Bir de bunu, bir de bunu, bir de bunu, bir de bunu, bir de bunu. Tamamdır.
Orospu. Neler, neler aldın kendine?
Biraz şey alalım. Bundan
Tamamdır, ben yapayım o zaman. Yaratıcı moddan çıkalım. Hadi gel.
bir dakika.
Oğlum bunlar ne? Lan bana da ver, olmaz ama bana da ver, bana bana. Ver ver.
Yapsaydın. Al, al öyle al.
Ya olmaz bak.
Sadece bundan ve bu. Tamam.
Tamam, dur yağmuru da gidereyim. Tamam, bir dakika. Bak kaldım. Tamam. E bak. Bunu böyle koyuyorduk. Bunu böyle. Bunu da böyle koyuyorduk. Evet. Kılıcımı koyarsam oluyor mu? Yok, olmuyor. Tamam. Ben, ben burayı ihtiyacım olmaz şunlara. Hangi? Tamam, bunlar kalsın. Tamam. Hadi gel. İki tane şeyim oluyor. Neyse burada kalsın. Bunu da oynayayım. Bu da burada. Bu da böyle. Tamam. Hadi gel. Bir savaş başlasın.
Hayır.
Hadi. Hadi gel buraya. Uf. Allah kahretsin. Çık. Ama kullanamadım.
Hayır.
Ay. Kırıldı.
Adam gitti.
Uf. Allah kahretsin, olmadı. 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 Aman.
Hayır. Olmaz ki.
Tamam.
Hayır. Tamam benim.
Öl artık.
Bilmiyorum ya. Ölmüyorum.
Tamam yes.
Canın kaç ya?
Tamam tamam savaşmayalım. Gel hadi savaşma öğrenelim savaşmayı. Zırhıma ne oldu? Tamam daha zırhım. Kalkanım kırıldı. Tamam dur vurma dur. Dur vurma dur. Gel savaş öyle öğrenelim yani öğrenelim. E bir dakika nasıl yapsak? Gel gel zırh, zırhlarını çıkar.
Bir dakika ben
Zırhlarını.
Bir dakika.
Her şeyini çıkar bakayım bir. Böyle savaşalım. Böyle öğrenelim yani. Gel sen beni öldür, ben seni öldüreyim.
Bu buraya, bu bu, bu da buraya, bu da buraya, bu buraya, bu buraya, bu buraya.
E, bir dakika. Kendimizi güçlendirmemiz lazım. O yüzden geç. Yaratıcı moda gel yanıma. Sana bir şeyler vereceğim. Gel bakayım. Al şunları. Gel gel gel.
Ayrımını taşıyacak.
Tamam onları aldın. E, dur. Gitme dur. Atma dur. Atma dur salak. Ha, al bunu da. Ve bunu da al. Tamamdır. Hadi dur. Yaratıcı moda geçip. Hadi onları bir altmış dörtlerini bana fırlat bakayım. Fırlat fırlat. Fırlat. O bir dakika. Bana geçip.
Bitti.
Başka kalmadı mı? Bir dakika. Tamam sen koy onu şuraya. Koy koy koy. Bana lapis de ver. Lan dur vurma dur. Lapis bana da ver lapis.
Pis mi?
Lapis. Lapisle büyülük tap ver. Büyülük tap.
Al.
Ee, tamam. Hemen büyüleyeyim hepsini. On beş. On beşli.
Bir dakika ben de büyüleyeceğim.
Tamam.
Dur. Kırma daha ben bilemedim.
Ya vur vur bana ondan daha fırlat fırlat fırlat.
Bir dakika.
Fırlat fırlat ondan fırlat.
Bilgisayarım
Şunları al bana, şunlara şu tecrübe nerede? Ha.
En iyi kıyafetler bende. En iyi kıyafetler bende. Elmastan olmuş. Elmastan olmuş büyülenmiş.
Sen bekle bekle şimdi ben şunu yapayım.
Baksana. Elmastan olmuş hem de büyülenmiş.
Dur bakayım. Hı hı. Şimdi dur ben de böyleyim her şeyimi. Lapis. Kalkanıma bir basamam. Hadi şeyde basabilirim. Tamam. Oğlum. Bittin lan sen.
Asıl sen bittin lan. Ben buna bile vurdum. Baksana.
Oğlum gel gel mızrağımın tadına bak lan istersen.
Sen bak bunu buranın satın.
Ne kadar canı gitti?
İyi gitmedi.
He, hiç gitmedi.
Peki senin kaç?
Dur dur.
Yenemezsin. Asla yenemezsin. Asla.
Tamam şimdi gel savaş başlıyor. Bir, iki, üç.
Hı? Canın kaç?
Allah kahretsin atlayamadım.
Canın çok mu? Söylesene lan.
Söyleme lan. Az kaldı canım. Allah kahretsin mızrağımı. On ikisini öldürdü.
Ulan sana.
Allah kahretsin bin. Hayır. Dur. Gel gel. Lan.
Efendim?
Aa. Nereye gitti? Uf. Kafam kırıldı dur.
Ha. Ben kırılmadım.
Köylü yardım et. Köylü yardım et. Köylü. Köylü yardım et. Orospu. Lan çekil.
Tamam. Tamam.
Lan çekil artık. Aman.
Allah sana. Allah sana. Orası.
Amına kodum.
Amına koydum sana. Allah sana. Allah sana. Hayır.
Lan yağmur yağıyor. Ama çok ses gelmiyor tamam.
Hayır öldüm.
Yes.
Canın kaç ama.
Lan. Hadi be.
Hayır kötü. Ama sen baksana ya. Her şeyini şeyini eski benim.
Bir dakika dur dur.
Yaratıcı.
Zırhlarımızı yenileyelim dur. Zırhlarımızı.
Şey yapacağım.
Yenile yenile.
Bir dakika ben de şey yapayım.
Zırhlarımı yeniliyor.
Nesin artık?
Zırhları yenile. Şunu şuraya tak. Tak tak şunu da. Tamam bir de şu alalım tamam. Ben bir de basayım hatta kıyafetlerime.
Ben basmışım.
Ya kalkanıma da bir basaydım. Buna basamıyorum ama. Üstüne en kalitesine bas. Kırılmazlık niye gelmiyor Allah Allah neyse. Allah.
Lan dur. Ne oldu lan?
Ha? Olmaz bu.
Tamam tamam dur dur geçeyim dur. Tamam. Gel. Gel. Sen onu yapamazsın. Gel amına kodum.
Ulan sana amına kodumun. Ne ne? Ne yaptın? Hayır öleceğim.
Öldü işte bu. Ya tamam tamam savaşmayalım zaten çok oldu. Savaştık savaştık. Bu videoda yirmi dakika oldu. yirmi dakikadır savaşıyoruz. Ee, bence videoya son verelim arkadaşlar. Bugün de savaş oldu arkadaşlar. Ee, arkadaşlar neden diye sorarsanız ikiniz sadece ikiniz video çektiniz. Ee, çünkü evdeki herkes gitti arkadaşlar. Sadece ikimiz kaldık. Gel videoyu da bir güzel bitirelim. Dur dur. Videoyu da bir havuza atlayarak bitirelim arkadaşlar ya. Lan bir dur. Dur yapma yapma.
Hayır. Ne yapıyorsun lan sen? Gittin sen hayvan herif.
Çık çık.
Merhaba.
Allah kahretsin bir dakika çık.
Selamünaleyküm.
Bum Allah. Ha, tamam tamam video bitireyim. Dur dur video bitireyim bari dur. Yapma dur. Ya yapma bir videoyu bitireyim dur yapma.
Tamam ya tamam tamam tamam.
Kafana tek kafana çekiç vurarak videoyu bitireceğim.
Bağırma lan.
Hadi hadi bir şey yapma dur. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geliyorum. Arkadaşlar videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.
Ananı.